iki Kasım iki bin yirmi bir. Kuşadası Kofana Avı. Nazmi muhtemelen bir lüfer aldı. Bakalım arkadaşlar, önümüzde dubalar var. Onu oradan nasıl kurtaracak? Alayım mı oltayı? Asker adam belli ya. Komando işte. Bakalım aradan nasıl getirecek. Ha, o şekilde olur. Tamam. Sağa kaydı. Sağa sağa sağ. Hayır abi. Tamam. Balık sıçradı. Lambuka mı kofana mı o? Kofana mıydı? Kofana'ya benziyor. Ha? Yok, kofana. Lüfer beş yüz grama kadar olan lüferdir de. Onun üstü kofana. Aynen o şekilde Nazmi. Sağa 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 böyle. iki Kasım iki bin yirmi bir. Günün ilk balığı. Bugün adada balık var mı yok mu bir bilgim yok. Daha adaya gitmedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Pamucak burası. Buraya zargana için geldim. Öğlene kadar zargana epey varmış ama şimdi zargana da yok. Kayma. Dikkat, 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 dikkat. Evet, tamam. Harikasın abi. Yakınlaştı mı? Evet, balık geldi. Hop, sıçradı. Büyük değilmiş ya. Hemen hemen lüfer. Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. iki Kasım iki bin yirmi bir. Nazmi komutan canlı zarganayla güzel bir kofana lüfer, yani kofana yakın bir lüfer aldı. Bu niye dip dip kafa yapıyor? Hayret bir şey ya. Şuraya sıçması lazım. Ha. Çok pislik var Nazmi, dikkat et. Evet evet, hop. Gel bakayım aslanım.
Kilosu var abi ya.
Çok pislik var ya, dikkat et. Ha. Zaten ağırlığı yapan o üstündeki pisliktir. Evet. Nereye alacaksın Nazmi?
Olmazsa oltayı bana ver git al. Dur. Hah, o şekilde yavaş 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 yavaş. Evet. Top sende abi, bak bende ben bir şey yok. Öyle tutma, öyle tutma, öyle tutma. Hah. Tutma öyle.
Sapsarı ya.
Kofana ya, lüfer değil bu. Düşer kaya, kayaların altı boş. Hah, tut şöyle Nazmi. Tamam. Tebrik ederim Nazmi.
Evet.
Harikasın.
Ben böyle bir lüfer görmedim. Sapsarı.
Aa, çok güzel. Yağlı arkadaşlar. Baksana o güzel lüferin güzelliğine.
Herkese iyi seyirler.
Aynen. Teşekkür ederim.
Herkese rast gelsin.
Rast gelsin.